Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün cheesecake yapıyorum. Bunun yapımını sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Cheesecake'im çok güzel oluyor. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Videomu sonuna kadar izlerseniz sizlere yararlı olacağımı düşünüyorum. Sizleri bekletmeden cheesecake'imin yapımına başlıyorum. 2 tane kakaolu bisküvi hazırladım, 2 paket. Yarım pakette sade bisküvi hazırladım. 60 gram bitter çikolata hazırladım arkadaşlar. Şimdi bunları rondodan çekerek cheesecake'imin yapımına başlıyorum. Bu şekilde rondoma koydum bir paketini. Toz haline gelene kadar çekiyorum. Kalan bisküvimi de aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde rondoma dolduruyorum. Un haline gelene kadar çekiyorum. Kakaolu bisküvilerimi rondodan geçirdikten sonra tereyağımı hazırlıyorum. 200 gram tereyağı hazırladım arkadaşlar. Şimdi ocağımda eritiyorum. Erittikten sonra içine çikolatamı koyuyorum. Siz isteğe bağlı daha az veya daha fazla da koyabilirsiniz. Yağımın sıcaklığıyla çikolatalarım bu şekilde eriyor. Sade bisküvimi de rondodan çektim arkadaşlar. Birlikte karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra arkadaşlar üzerine yağımı döküyorum. Çikolatalı yağımı. İyice elimle karıştırıyorum arkadaşlar. Hep harman ediyorum bu şekilde. Bisküvilerime yedirdim çikolatayla yağımı. Tepsimin tabanına bastırarak yerleştiriyorum. Borcamı hazırladım arkadaşlar. Orta boy borcamı kullandım. Şimdi kremasını hazırlıyorum. Yarım kilo sütümü tencereme aldım. Bir çay bardağı irmik koyuyorum. Bir çay bardağı şeker kullanıyorum. Siz tatlı seviyorsanız 1,5 çay bardağı da koyabilirsiniz.
1 yemek kaşığı un ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı nişasta koyuyorum. 1 paket vanilya ilave ediyorum. Arkadaşlar, portakal kabuğu veya limon kabuğu da koyabilirsiniz. Güzel bir aroması oluyor. Vanilyamı da karıştırdıktan sonra ocağıma alıyorum. Karıştırarak kaynatıyorum. İyice koyulaşana kadar. Kremam hazır. Bir tatlı kaşığı tereyağı koyuyorum sıcaklığıyla erimesi için. Bir paket labne peyniri kullanıyorum. İyice kremama yediriyorum. Soğuyan cheesecake'imin tabanına, sertleşen tabanının üzerine kremamı döküyorum. Spatula yardımıyla düzgün bir şekilde yayıyorum. Bir kenara soğumaya bırakıyorum. Üzerinin çikolata sosunu hazırlıyorum. 2 su bardağı süt, tencereme sütümü alıyorum. 2 yemek kaşığı kakao koyuyorum arkadaşlar. Çok dolu dolu koymuyorum, acı olmasın diye. 1 yemek kaşığı nişasta koyuyorum. 1 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Bu şekilde karıştırarak kaynatıyorum. 1 çay bardağı şekerimi ilave ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra ocağıma alıyorum ve koyulaşana kadar karıştırıyorum. Kremam çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar. Kıvamı da bu şekilde. Kenara aldıktan sonra bir tatlı kaşığı tereyağımı ilave ediyorum. Yine 40 gram çikolatamı ile, ben sütlü çikolata kullandım. Siz isterseniz yine bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Çikolatamı da bu şekilde sıcağıyla eritiyorum. Soğuyan kremamın üzerine çikolata sosumu döküyorum bu şekilde arkadaşlar. Yine spatula yardımıyla her tarafına yayıyorum.
Kanalıma yeni geldiyseniz arkadaşlar bana destek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalımda 150'den fazla videom var. Hepsi denenmiş tariflerim. Videolarımı izlerseniz şimdiden çok teşekkür ederim. Cheesecake'im soğudu arkadaşlar. Bir saat beklettim. Üzerine çikolata, beyaz çikolatayla süsledim. Fıstıkla beyaz çikolatayla süsledim. Siz isterseniz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bu şekilde servis tabağıma alıyorum. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.